Uzmanım.net'e hoş geldiniz. WhatsApp bugün 14 Nisan'da öğlenden itibaren saat 1.40'dan itibaren dünya genelinde çökmüş durumda. Gördüğünüz gibi şu anda ben hiç kimseye mesaj gönderemiyorum. Mesajım gitmiyor. Mesajlar iletilmiyor. Aynı şekilde resimler de öyle. WhatsApp dünya genelinde çöktü sevgili arkadaşlar. Endişe etmenize gerek yok. Sizin hesabınızda bir problem olmadı. WhatsApp ve Instagram, hatta Facebook dünya genelinde çok ağır problemler yaşıyorlar. Bunlar kendilerinden kaynaklı problemler. Sizden kaynaklı değil. Bende de öyle, arkadaşlarımda da öyle. Herkes de böyle. Instagram'a giremiyorsanız, WhatsApp'tan mesaj gönderemiyorsanız endişe etmenize gerek yok. Kısa süre içerisinde problem düzelecektir. Düzelene kadar bekleyin. Yapmanız gereken başka hiçbir şey yok. Takipte olacağız bu konuyu. Farklı bir şey olursa sizlere yine YouTube kanalımızdan bilgi vereceğiz. Abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.